Filenin Sultanları Hollanda'yı da devirerek grubu lider tamamladı. Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda fırtına gibi esen A Milli Kadın Voleybol Takımı beşinci maçından da galibiyetle ayrıldı. Ay Yıldızlı ekibimiz Romanya, Ukrayna, İsveç ve Finlandiya'nın ardından Hollanda'yı da yıkıp geçti. Sahadan üç sıfır galibiyetle ayrılan Filenin Sultanları'nda kaptan Eda Erdem Dündar on altı sayıyla en skorer isim olurken Ebrar on beş, Zehra on üç, Hande ve Tuğba dokuz ve Cansu beş sayıyla galibiyete katkı sağladı. Türkiye'nin son on altı turundaki rakibi ise Bulgaristan'ı üç sıfır mağlup olan ve B grubunu dördüncü sırada tamamlayan Çekya oldu. Filenin Sultanları ile Çekya arasındaki mücadele yirmi dokuz Ağustos Pazar günü Bulgaristan'ın Plovdiv kentinde oynanacak. Ve Hollanda medyasında Ebrar Karakurt övgüsü ise göğsümüzü kabarttı. Kamu yayıncısı N O S Avrupa Şampiyonası'nda voleybolcularımız rengarenk Karakurt'un Türkiye'si karşısında şans bulamadı başlığıyla verdiği haberinde Ebrar'dan övgüyle söz etti. Pembeye boyanmış kısa saçları, boynunda müthiş bir kurt dövmesi ve Avrupa voleybolunda nadiren görülen en iyi gülleleri ateşleyen bir sağ kolu var cümleleriyle başlayan haberde Giovanni Guidetti'nin yıldızı Ebrar Karakurt'un neredeyse tek başına Hollanda'yı dize getirdiği belirtildi.